Spiritüel Yasalar Kitabı. Yansıtma Yasası. Dünyada kendi özelliklerimiz bize geri yansıtılır. Kendimiz dışında algıladığımız her şey, içimizdeki bir şeye ayna tutmaktadır. Bu yüzden dışarıda gördüğümüz her şey bir yansımadır. Bir özelliğimizi, örneğin inatçılığımızı ele alıp, bu özelliği çevremizdeki insanların taşıdığını hayal ederiz. Kendi iyi ya da kötü özelliklerimizi diğer insanlara yansıtıp bu özelliklerin onlara ait olduğunu varsayar, aslında onları taşıyanın bizler olduğumuzu genellikle reddederiz. Gerçek şudur: sadece kendinizi görebilirsiniz. Sadece kendinizi duyabilirsiniz. Sadece kendinizle konuşabilirsiniz. Ve kendinizi eleştirebilirsiniz. Sadece kendinizi övebilirsiniz. Sen ya da o kelimelerini her söylediğinizde kendi özelliklerinizi başka birine yansıtırsınız. Sen tuhafsın dediğinizde bilincinde olmadan karşınızdaki insanda kendi tuhaflığınızı görürsünüz. O aptal dediğinizde kendi aptallığınızı o kişiye yansıtırsınız. Ya da kendi muhteşemliğinizi karşınızdaki kişide gördüğünüz için sen muhteşemsin diyebilirsiniz. Başkalarına bilge olduklarını söyleyip kendi bilgeliğinizi kabul etmiyorsanız, bilgeliğinizi dış dünyaya yansıtıyorsunuz demektir. Başka birinin bizimle aynı şeyi hissettiğini varsaydığımızda yaptığımız şey bir yansıtmadır. Bu konuda kendini berbat hissediyor olmalısın ya da çok keyiflenmiş olmalısın cümleleri birer yansıtmadır. Kendi hislerinizi başka birine yansıtırsınız. Onlar tamamen farklı hissediyor olabilirler. Kimse muhallebi sevmez cümlesi bir yansıtmadır. Tanımadığınız biri hakkında tabii ki de atlardan hoşlanıyor demek de öyle. Jill mutsuz bir evliliği sürdürürken Kate kocasını seviyor. Birbirlerine gerçekten destek oldukları bir ilişki yaşıyorlardı. Jill Kate'e sık sık kocanı terk etmen gerekiyor diyordu. Kendi içindeki evliliğini sona erdirmesi gerektiğini hisseden yönünü arkadaşına yansıtıyordu. Korkularınızı dünyaya yansıtırsınız. Bir kadının hayat arkadaşına sen bir faresin, kendi hakkını savunmaya cesaretin yok dediğini duymuştum. Adamın cesaretinin olmadığı kesinlikle doğru olabilir. Ancak kendi içinde de hakkını savunmaya korkan bir yönü olmasaydı, adamın bu özelliğini algılayamazdı. Sert, maço bir kadın olmasına rağmen kendi içindeki ürkek bir yönünü hayat arkadaşına yansıtıyordu.
Birine espri anlayışın yok derken, sadece o insanın hayata sizden farklı bir bakış açısıyla yaklaştığını söylersiniz. Sizinkinden tamamen farklı, muhteşem bir espri anlayışı da olabilir. Ona bu sözleri söylerken aslında kendiniz hakkında yorum yapıyorsunuz. Kendi içinizdeki varlığını reddettiğiniz özelliklerin başka bir insana ait olduğunu hayal etmek daha kolaydır. İçinizdeki düşmanlığı bastırıp pasif bir öfke olarak ifade ederseniz, düşmanlığınızı etrafınızdaki insanlara yansıtır ve öyle olsalar da olmasalar da onların agresif olduklarını zannedersiniz. Karşınızdaki kişi böyle bir niyet beslemese ve buna benzer bir dışa vurumda bulunmasa da onun öfkeli ya da tehditkar tutumlar sergilediğini zihninizde canlandırmak konusunda seçici davranırsınız. Nefretlerini dünyaya yansıtan insanlar kendi kendilerini alt etmeye çabaladığını düşünür. Genç bir kadın, hayat arkadaşının ona sevmeyi bilmiyorsun deyip durduğunu söyleyerek yakınmıştı. Ona yansıtmalardan bahsettiğimde hayat arkadaşının kendi içindeki bir parçasından bahsettiğini açıkça fark etti. Söylediği şeyin genç kadınla gerçekten bir ilgisi olup olmadığı şüpheliydi. Yine de bu yorumu üzerine neden çektiğini araştırdık. Bu sözün içinde bir gerçek payı olduğunu fark ederek kalbinin kapılarını nasıl kapadığına odaklanmaya başladı. Güvensizliklerimizi ve cinselliğimizi başkalarına yansıtırız. Başkalarının ahlakı konusunda paranoyakça davranan kişiler, kendi içlerinde yatan ahlaksızlığı etrafındaki insanlara yansıtır. Çalışanlarının kendisini aldattığından şüphelenen bir patron, içindeki aldatmaya müsait yönünü onlara yansıtır. Bunun bir sonucu olarak aldatılma durumunu kendine çekebilir. Sadık kocasını sürekli sadakatsizlikle suçlayan bir kadın, ilişkiye karşı inançsız tutumunu dışarıya yansıtmaktadır. Birinin bir başkası hakkında o dik başlı bir kadındır dediğini duyarsanız, bu cümleyi kuran kişinin ne kadar dik başlı olduğunu gözden geçirin. Bu özelliğe sahip olmayan bir insan, bir başkası hakkında bu sözleri söylemeye gereksinim duymaz. Birçoğumuz kendi muhteşemliğimize sahip çıkmadığımız ya da buna inanmadığımız için güzel, zarif, güçlü ve zeki yönlerimizi de başkalarına yansıtırız. İnsanlar hakkında iyi şeyler düşündüğünüzde kendinizin de bu niteliklere sahip olduğunu hatırlayın. Aksi takdirde o insanlarda bu nitelikleri göremezdiniz.
Sevgimizi başkalarına yansıtırız. Şefkatimiz, cömertliğimiz ve iyiliğimiz için de aynı şey geçerlidir. Şefkat dolu bir tabiata sahip olan kişi, etrafındaki insanların da şefkatli olduğunu hayal eder. Son derece cömert bir insan, başkalarının da öyle olmasını bekler. Bir çift birbirine aşık olduğunda, ikisi de iç güzelliğini karşısındakine yansıtır. Aydınlık yönlerimizin yüceltilerek bize yansıtılması, spiritüel gelişimimiz için muhteşem bir fırsattır. Aşık olmak büyük bir lütuftur. Herkes kaplanlardan korkar. Tüm kadınlar gevezedir. Çocuklar insanı çok uğraştırır gibi genellenmiş yansıtmalar son derece yaygındır. Bu yansıtmaları kaplanlardan korkuyorum, geveze ya da gevezelik yapmak isteyen bir yönüm var ve çocuklarım beni uğraştırıyor olarak tercüme edin. Böyle sözlerin sadece sizin için geçerli olan kısmı için sorumluluk alın. Kendinizi başka birine yansıtmak, kendinizden sorumlu olmanızı engelleyen bir davranıştır. Çünkü çoğu kişi söylediği şeylerin aslında kendisine ait nitelikler olduğunu fark etmez bile. Güçlü bir inkar yöntemidir. Yansıtma bir pimpon maçına sebep olabilir. İki kişi birbirine bağırıp karşılıklı olarak birbirlerini hatalı olmakla suçladıklarında, ikisi de kendi öfkesini ve korkusunu karşısındakine yansıtır. Tencere dibin kara ifadesi, yansıtma yasasına uygun bir biçimde örnektir. İki tencerede kendi dibinin kara olduğunu görmez. Onun yerine diğer tencerenin ne kadar kara olduğunu görür. Sadece kendinizle konuşabilirsiniz. Bir ebeveyn oğluna zor bir çocuksun derken, kendi karakterini çocuğuna yansıtıyordur. Çocukla hiçbir alakası olmadığı, sadece ebeveynin karakterini yansıttığı için böyle sözler gerçeği henüz anlayamayacak durumdaki çocuğa gerçekten hasar verebilir. Bebeğini seven, ona sürekli ne kadar güzel ve şirin olduğunu söyleyen bir anne, kendi açık kalbini olumlu bir biçimde yansıtmaktadır. Bu süreç ikisinin de aydınlanmasını sağlar. İşte birkaç yansıtma örneği. Çok meraklı bir insansın. Meraklı davrandığını hissediyorum. Asker olmak zordur. Dünya berbat bir yerdir. Yansıtmayı bırakıp kendi hislerimizin sorumluluğunu aldığımızda, bu soruları sorduğunda rahatsız oluyorum ya da bu beni ilgilendirir diyebiliriz. Asker olsaydım çok zorlanacağımı düşünüyorum veya dünyada yaşayanlar karşısında kendimi büyük tehdit altında hissediyorum diyebilirsiniz. Her dalda görev yapan son derece deneyimli ve tarafsız profesyoneller bile durumları renkli camların ardından görürler. İnsan bilinciyle yaşarken bunu yapmamız neredeyse kaçınılmazdır.
Dünya ile aramıza mutlak bir mesafe koyup tamamen tarafsız bir konumdan gözlemleyebilecek duruma gelmeyi başardığımızda bir insan ya da durumu net olarak görebiliriz. O ana dek yansıtmaları hayatımızdan çıkarmak uygun bir davranıştır. Sizin hayatınız sizin tecrübenizdir. Başka insanlar onu muhtemelen çok daha farklı tecrübe ederler. Bu yüzden yansıtmalarınıza dikkat edin ve kendi üzerinizde çalışın. Bu yasayı anlamak kişisel ve spiritüel gelişim için muazzam fırsatlar sunar. Hiç kimsenin ne hissettiğini ya da nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Başka birinde gördüğünüz her şey aslında sizin içinizdeki bir yansımadır.